Forza Horizon 4'e hepiniz hoş geldiniz. Sonbahar mevsimine geçtik. Ve bugün sizlere ufak tefek şeyleri göstereceğim. Birkaç tane de yarış yapacağım. Daha sonrasında vedamızı edeceğiz. İlk önce araç modifikasyonu nasıl yapılıyor hemen ona bir bakalım. İlk önce Dodge göstereceğim sizlere. Araçlarımda tabii ki de iki tane aracım var. Bir tane Subaru. Subaru'yu ben modifiye ettim. Şimdi Dodge'un üzerinde modifikasyonunu göstereceğim ama kabul etmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ev alacağız. Hemen şöyle bakalım. Kendimize bir tane ev alalım. Ne demiş? Özel yükseltme varmış bunda. Şöyle jantlar, lastikler komple değişiyor. Mesela jantın bileşenleri değişebiliyor şu şekilde. Nasıl olduğunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Daha sonrasında işte lastik ne kadar geniş olsun gibisinden ayarlar yapabiliyorsunuz. Jant çeşidini ayarlayabiliyorsunuz burada. Mesela daha böyle efsane jantlar falan takabiliyorsunuz aracınızın altına. Ben niye hemen silme tuşuna basıyorum devamlı ya? Onu anlamadım. Bu şekilde jant özelliklerini değiştirebiliyorsunuz. Daha güzel jantlar falan hepsi var burada. Bunları özelleştirebiliyorsunuz. Aracınızın arka kısım yani tampondur. Bakalım şöyle tampon seçeneklerinde ne varmış. Öne bir şey yok. Arkada var mı bir şey? Arkaya bir tane şu rüzgarlıktan varmış arkadaşlar. Bunu takmak istiyorum kesinlikle. Bunda ne varmış? Üstte kaput motor var mı? Motor tabii ki de var abi. Bunu da takmazsak olmaz. Girmişken alalım. Takalım. Burası tuning. Yani burada aracın motor beygirlerini, süspansiyonu falan ayarlayabiliyoruz. Şimdilik fazla bir şeye gerek yok. Turbo vardı orada zaten.
Here's where you fiddle with your drivetrain so you can actually put all that power down.
Evet, şuradan bazı şeyleri ayarlayabiliyoruz tekrardan. Frenleri falan, motor güçlendirmesini falan bu şekilde yapabiliyoruz. Daha sonrasında şöyle ESC'ye basıp düzeni kur dedikten sonra fiyatını bizlere gösteriyor. 2100 CR'ymiş. Hemen buradan satın alalım. Ve kaydetsin. Hadi abi biraz kaydet. Tamamdır, sıkıntı yok. Şimdi Dodge'la beraber çıkalım dışarıya. Eve gideceğiz. Yeni bir ev almayı planlıyorum. Bakalım nasıl olacak, hep beraber göreceğiz. Bu arada yine kamera telefon çekiyor beni. Diğer videoda biraz renk sıkıntısı olmuş ama bu videoda da olabilir. Tam emin değilim. Şöyle ESC'mize basalım. Buradan daha sonrasında ayarlar kısmından değil tabii ki de. Pardon, yanlış oldu. M'ye basalım bir. Şuraya gidelim.
Turn around when it is safe to do so.
Şu mikrofonumuzu birazcık şöyle ayarlayalım. Hadi bakayım, böyle gideceğiz herhalde.
Turn sharp left.
Değil mi? Doğru mu? Peki aracın öndeki zımbırtı hareket ediyor mu abi? Onu gerçekten merak ettim. Şimdi neydi kamera açısını değiştirmek? Ha, şu direksiyondan değiştiriyorduk. Bunu. Bakalım. Abi hareket etmez mi ya? Süper.
Direksiyon kamerası gösteremiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın bu konuda. Forza'yı zaten çok zor çekiyorum bu bilgisayarda arkadaşlar. RAM lazım. O bir alışamadım şu oyunun kontrollerine ya. Her neyse hadi bakalım. Eve doğru gidelim bir. Sönmüyor ateşim, alev alev de yanmıyor. Ya motor görüntüyü kapatıyor yalnız arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bayağı bir motorla ilgili sıkıntımız mevcut. Oş. Sakın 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 ağaca falan vurma. Buradan çıktık. Heh.
In 400 meters, turn left.
Sıkıntı yok. Tamamdır. Metreler kalmış varmamıza. Her zamanki gibi standart ev herhalde.
Turn left.
Aa, korna çalışmıyor. Ha, korna buydu, doğru. Şöyle girelim şu tarafa. Bakalım bu ev kaç liraymış.
You have arrived at your destination.
Evi görüntüleyelim. Satın alınacaktı herhalde bu ya. Satın alınabilir ev olması lazım. Öyle miydi?
You're not gonna believe this. The film producers bought this house to use as a set, but when filming wrapped, they just left it.
Şu anlık bir şey yok. Aynen.
I had a word and you know what?
Ücretsiz arkadaş. Çekimler bittikten sonra falan filme verdiğin desteğin karşılığında olarak evi karşısına bırakıyorlarmış.
They said you could have the house for free as a thank you for your work on the movie.
Evet. İlk ücretsiz evimiz bu. Satın alabiliyoruz. Drone keşfi yapabiliyormuşuz. Tamam abi hadi. Tamam. Aa, satın aldım, satın aldım. Tamam.
Excellent.
Harika. Burası film şirketinin hediyesi olduğu için anahtarları şöyle vereyim.
Well, since this one's on the movie company, here's the keys.
Evet. Yeni evimizi aldık. Doçumuzu da kapısından çektik. Güzel. Artık bir evimiz var. Şimdi buradan artık karakterimizin özelleştirmesini falan yapabiliriz.
This is where your threads are stored. Your wardrobe is like a map of your career. So the more you get yourself out there, the more clothes you'll get in return.
Aynen. Şöyle bakalım.
A big name needs a big style.
Başarı karşısında o da kadar bir elbise alsa büyük isimlerin tarzı da falan demiş. Evet, şimdi değişik kıyafetler falan giyelim abi. Kızı biraz şekil yapalım ya. Değil mi? Bunlar ne ya? Şöyle sade kıyafetler falan tercih ediyorum. Daha güzel böyle seksi kıyafetler olursa daha iyi olabilir değil mi? Bakalım şöyle. Bunda çok şey resmiyete kaçtı bu. Bakalım şöyle. Sakin ol kızım ya. Ben seni yaratan benim. Senin karakterini yaratan benim. Sakin ol ya. Şöyle şu nasıl yakıştı mı? Şöyle bir şey. Üstünü falan rengini değiştirebiliriz isterseniz. Böyle güzel durdu. Of, şu güzel olmuş. Şunu bir çark kazanı Forza masası ortaya buraya şans çarkından demiş. Ha, bunlar kapalıymış. Aa. Şimdi bunları mı giyebiliyoruz? Ben pardon arkadaşlar, yanlış bir gördüm o zaman. İyi, şunu da değiştirelim. Şunu bakalım. Burada ne var? Burada üstümüze mi giyiyoruz? Tamam, bunu seçelim. Şuradan alt giysilere bakalım.
Şu benim hoşuma gitti bak. Ama gri dark hot, siyah dark hot, indigo dark hot. Abi siyah daha iyi ya. Ayakkabılara bakalım. Ayakkabılarda ne var? Vay, siyah spor ayakkabı, beyaz spor ayakkabı, klasik beyaz spor ayakkabı. Tamam, bu olsun abi. Aynen. Başka şapkalara bakalım hemen. Karakterimizi özelleştiriyoruz zaten. Abi. Dur bakayım. Bunları neydi? Ne diyordu bu? Bu şans çarkından kazanılabilir demiş. Okey. Tamam, yok istemiyorum ya. Şu gözlük. Siyah gözlükleri de onu şeyden alıyoruz anlaşılan. Bunlar yok. Bileklikte ne var? Bileklikleri de şanstan kazanıyoruz. Buralar komple şey. Abi Ultimate Edition ya bu.
You any good at dancing? You can bust a move to show off before a race and bust an even bigger move for when you win.
Gözünü seveyim artık. Yapma ya. Hepsi mi kapalı?
Trust me, it'll be great.
Ultimate Edition'da böyle şey mi olur ya? Allah Allah. Ne yapayım kızım, manyak mısın? Kalpten gelen yapalım. Yes. Gösteriş budalası. Zafer yapalım. Yok abi ya. Yok yok. İstemiyorum. Okey, karakterimizi özelleştirdik. En azından Doçumuz kapıda duruyor. Artık aracımız falan buradan değiştirebiliyoruz herhalde. Araç kornalarımız falan var. Hemen onları bir kontrol edelim. Bunlar ne abi? Bunları çalamıyoruz mu? Basılı tutarak kornasını dinle. Neymiş bu? Ha, X. Bu neymiş? Tamam. Müzikli kornalarda ne var? Ya Allah. Tamam, standart korna hadi. Tamam, iki seçili olsun. Tamamdır hadi. Başka ne vardı buradan? Şuradan bir geri çıkalım. Arkadaşlar durmayalım bence. Şöyle direktmen olaya girelim, bir tane yarış yapalım. Evimiz burası zaten, kapımız falan, kapısı falan var evimizin. Güzel ya. Evet artık Evet, 10 ihtirasın sonu. Sonbahara geçiyoruz. Artık sonbahardayız. Onu da sizlere aktarayım. Yaz bitti. Artık sonbahar.
Well, look who made it to the autumn season.
Harita bu şekilde değişiyor.
You are this close to qualifying for the next round of the Dirt Racing Series.
Bakalım kim sonbahar sezonuna ulaşmış. Toprak yarış serisinin bir sonraki turunu falan bu kadar yakması lanet olsun dönmesi sonbaharda tamamen farklı oluyor dedi.
You should come back to Tarn House. It's completely different in autumn.
Evimizden gidelim, şuraya doğru bir yolculuk yapalım bakalım. Arkadaşlar aracı değiştirelim bence.
Hey, Angela. We've added some more stations to your radio.
Şöyle aracı bir değiştirelim.
If you're into drum and bass, then tune into Hospital Records.
Radyo kanalını da değiştireceğim birazdan.
And if you're into something much calmer, Timeless FM is back with a healthy dose of classical.
Tamam, evimizin kapısına girdik. Şöyle araçlarımızı bir değiştirelim arkadaş. Subaru'yu almak istiyorum ben. Okey, Subaru'muzu alalım. Tekrar yola çıkalım. Bir tane yarış yapalım. Daha sonrasında vedamızı edelim. Forza Horizon devamı gelecek. Moralinizi bozmayın arkadaşlar. Bugün fazla bir şey gösteremedim sizlere. Kusura bakmayın ama hani devamı gelecek. Bomba gibi devam edeceğiz. Şöyle yapalım. Ne diyor? Yarışmak istiyorum.
Okay, Angela. I have set your route to a new race in the
Bakayım benim gideceğim yerimi işaretlemiş. Seviyorum ya navigasyon seni.
Horizon Dirt Racing Series. In 400 meters, turn left.
Hadi bakalım. Subaru'yla biraz basalım.
Turn left.
Sakin ol. Oğlum sakin ol. Lan lan sakin ol araba. Bu kadar heyecanlı olma ya. Altı üstü bir yarışa gidiyoruz. Hop şöyle bir girelim şuraya. Okey. Şu radyoları ben bir kapatmak istiyorum. Okey. Oh, Forza gerçekten yoruyor insanı. Onu söyleyeyim. Daha yola bile giremiyoruz ya.
In 400 meters, turn right.
Direksiyon kontrolleri gerçekten zor arkadaşlar. O dinamikler falan bayağı insanı yoruyor. Onu sizlere söyleyeyim.
Turn right.
Şu anlık iki tane aracımız var. İleride bu araçlar tabii değişecek. Bayağı bir araç alacağım. Kullanacağız. Oyun dinamikleri çok iyi ama. Multiplayer gelecek mi diye merak eden arkadaşlarımız olabilir. Arkadaşlar multiplayer'ini oyunun ne yazık ki çekemeyeceğim. Çünkü multiplayer'ini çekmem için RAM'e ihtiyacım var. Sizler destek çıkarsanız, yani ufaktan bağış falan yaparsanız arkadaşlar, multiplayer'i gelir oyunun. RAM ihtiyacı var arkadaşlar bilgisayarın. 8 GB yetmiyor. Ve videoyu zaten bayağı bir zor çekiyorum. Arka planda ne kadar uygulama varsa kapatıp o şekilde videoyu çekiyorum. Yani denemediğimiz şey kalmadı açıkçası.
You have arrived at your destination.
Burasıymış. Şöyle bir geri dönelim.
Okey. Toprak yarışına giriyoruz Subaru ile beraber. Neden Subaru? Çünkü araç en azından 4x4 destekliyor. O yüzden rahatız. Ufaktan kasmalarımız var ama yapacak bir şey yok. Artık bu kadar olacaktır. Kameraya bakamıyorum. Çünkü kamera o tarafta. Ben hep o tarafa bakıyorum. Lanet olsun. Evet.
So, I should probably let you know that the mud looks real slippy out there because of all that rain we've been getting recently.
Son günlerde yağan bunca yağmurdan sonra ortalık çamurun gerçekten çok kaygan falan olduğunu diyor da.
Same course, totally different drive.
Abi hadi bakalım. Direktmen başlayacak yarış. Şöyle bir uçalım kaçalım. Hemen buraları bir yakalım arkadaşlar. Hoppa. Devam. Hop. Abi daha dikkatli, daha dikkatli sürmemiz lazım aracı. Aracı savurmadan daha dikkatli. Koçum ya sen ne yapıyorsun o şekilde, oraya girilir mi ya? Al. Sen kaç bakayım Kenan Bey. Kenan bir kaç ya. Kaçın lan. Allah'ın artistleri kaçın. Direkt üçüncü, direkt birinci olmam lazım ben. Allah Allah. Nedir bu ya? Çok asabi araç sürüyorum, fark ettiniz değil mi? Yani oyun ya, oyun için böyle yapmak zorundayım. Hadi bakalım. De kaput kamerasıyla oynayalım. Okey. Oş. Millet el freni kullanıyor mu acaba burada ya? Ben kullanmıyorum da. Onun için sordum. Abi bayağı sıkıntıdayız. Dur. Tamam. Ufak yarım gazla beraber girdik. Tamamdır. Yarım gaz devam. Yarım gaz devam. Okey. Okey. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Burada işte arabanın gidişatını bozduk abi. Oş. Oş. Aa. O neydi lan? O kadar geri mi sarılır? Ben olsam da evin oraya kadar sarardım yani. O neydi be? Hoppa. Tamam. Okey.
Ne güzel ya. Vallahi ne güzel vurduk gittik arabayı da. Görüyorsunuz değil mi? Ben böyle sürüş görmedim abi. Evet, ben böyle sürüş görmedim. Ya otoban yarışı çıkmıyor hiç karşımıza. Niye çıkmıyor? Videodan dolayı mı bu? Anlamadım ki. Hani böyle biraz gariplik mi var? Şöyle ufaktan. Ford'a bak ya. Ford'a bak. Ford, ben sana kafayı taktım oğlum. Kaç oradan. Üçüncü bitiriyoruz. Aynen arkadaşlar. Üçüncü bitirdik. Artık nasıl bitirdik bilmiyorum. Oy. Tamam geçelim. Vay be. Ne yapıyorsun ya? Tipe bak. Kendi ödüllerimize bakalım şöyle. 14.000 güzel. Güzel paramız var. Nüfus 3350. Seviye 3.
What a drive!
Ne sürüş ama vay canına. Toprak Yarışı serisi 2.
We'll have you in round 2 of the Dirt Racing Series.
turunda yer alacaksın. Çok teşekkürler demiş.
Thank you very much. It doesn't matter if you've already done this route.
Eyvallah. Bu rotayı daha önce tamamlamış olma önemli değil.
The fans will keep coming back for more.
Hayranların daha fazlası için gelmeye devam edecek.
You'll get noticed, and it'll help you qualify for the next round.
Fark edileceksin ve bir sonraki tura katılmak kazanmaya yardımcı.
It's a win-win.
Kazan ve dur. Yaygın kırmızı
Oh, yeah, you'll look sharp in those. You can head home to change if you like, or just do it here at the festival site.
kıvrık şort demiş. Okey. Bu çıktı bakalım. Ne yapacağız? Değiştirmek istersen eve git diyor. Değiştiririz ya. Bakarız. Hiç önemli değil. <clears throat> Şimdi kış mevsimine geçeceğiz arkadaşlar. Kış mevsiminde video çekeceğim sizlere. Bir tane de. Daha sonrasında tekrar ilkbahar gelecek ve yaz gelmiş olacak.
Hey, Angela. Welcome to the Horizon Autumn Series.
Ha, bu şekilde devam edeceğiz.
My team are helping me find our most influential rookie to compete in the next showcase.
Gösteri yarışı etkinliğine girmeye hak kazanmak için 4000 nüfus kazanın demiş.
Wanted to be you?
Artık bundan sonra videoların devamı gelecek bakalım.
Convince me. Beck tells me you're in round 2 of the road racing series.
Ne yarış varmış burada.
And Joel mentioned that someone named Mike Steele is after you about a stunt thing.
Ne adında birinin gösteri alakalı bir konu için seni gösteri demişken Jay bir sonraki gösteri kahramanımızı Of!
Speaking of stunts, Jay's on the hunt for our next stunt hero. And Alex says he's ready to kick off round 2 of dirt racing.
Arkadaşlar yarışlara bakın.
But he's really excited to get going on the cross-country series.
Gerçekten çok heyecanlanıyor.
Well, what are you waiting for?
Neyi bekliyorsun? Abi bu ne kadar yarış bu ne? Ben bunun hangisini yapayım? Toprak yarışını yapmayacağım arkadaşlar artık. Kır rallisi var. Rally yapacak ne? Evet. Bunda bildiğiniz şey gibi işler var.
Windows açılıyor aşağıdan ya. Böyle bir şey olabilir mi abi? Şu neymiş? Yol yarışı arkadaşlar. Evet. Yol yarışı yaparız. Güzel olur. Bakalım yol yarışı nasıl? Şuradan şuraya gidiyor. Her neyse. Bu videoyu burada noktalayalım. Evet. Güzel bir videoydu açıkçası. Forza'da devam edeceğiz. Sizlerin sayesinde beğenilerinizden beraber devam etmeye çalışacağım bu oyunu.
Hey, Angela. Just letting you know the auto show is now open.
Forza benim hoşuma gitti. Gerçekten
Come on down and browse. Or I can send the catalogue to your house if you prefer.
hoşuma gitti. Onu da sizlere söyleyeyim. Evet, o zaman vedamızı edelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyip kanala abone olduktan sonra video altından like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.